Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konutum var.
Merhaba. Bir şey değil mi? Siz beni tanımadınız mı?
<laughs> Evet, tanımadı da. Tabii ki Hamza. Değil mi?
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
Tabii ki de.
Güvenlik oyunu, değil mi?
Evet, güvenlik oyunu.
Birer birer oynayacağız.
Bu arada size bir şey sormam gerek.
Evet. Ne?
Nur Tarık, ee,
Ve Mustafa Cüneyt.
onlar benim okul arkadaşım.
Söyledik söyledik.
Evet, söyledik.
Ben söyledim. Sen ilk başta sen oyun. Bak benim kaç kostümüm. Aa dur, ilaç yok. Bu var.
Emin, bayağı zenginsin.
Aa ben ilaçı açmamışım. Arkadaşlar biz hemen ilaçı açalım değil mi?
Evet.
Tamam başlayalım. Al.
Arkadaşlar, ben ilk defa oynadığım için
Hadi. Oku sadece oku. Şüpheli değil.
ad, e, adı e, P. Hildon, yaş yirmi yedi ve memleketim İsviçre. Tamam, onaylıyorum da şurada bir e, Ç harfi
Al. İşareti.
tabii ki de. Evet.
Aa tutuklayamıyoruz. Bu çünkü doğru.
Boş ver, onaylayayım.
Tamam ver sıra bende.
Eğer e, eğer tutuklamasaydık kahretsin.
Alamıyoruz ki. O çünkü doğruyu söyledi.
Ya yine mi?
E reklam
Pepper e, e, hemen sipariş ver reklamı geliyor.
açıklıyor musun? Şimdi ben yapayım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu dördüncü bölüm.
At, evet. At, M, Metem, Seyit, yaş, kırk dört ve magnetim elin sızıntı yok değil mi? Yanlış okudum arkadaşlar. Sıkıntı yok değil mi? Tabii ki sıkıntı var.
Tabii ki de
Çünkü burada altmış beş var.
hem is hem isim hem de e, yaş.
Hayır hayır. Birincisi bu. Doğru. İkincisi de altmış beş. Hadi Ahmet'le Mehmet'i çağıralım.
Tamam.
Ahmet! Sen de de bir tane.
Ahmet, Mehmet.
Ahmet, Mehmet gelin bunu tutuklayın inşallah.
Gelin bakalım.
Geldi Ahmet. <laughs> Oo.
Ahmet, e, sen hep yeşilsin.
İşte de değişik kostümler de seç.
Nasılsın Ahmet?
Ben Ahmet değilim. Az önceki kaçıran Ahmet. İşte arkadaşlar Hamza birazcık e, hadi iki kez oynuyor ya.
Evet ama ben e, izlemiştim.
Güvenlik şeyimiz dedi mi?
Bir kere izlemedim sadece.
Güvenlik oyunu üçüncü bölüm mısır yiyor.
Evet, mısır yiyorsun. Ama patlamış mısır mı yoksa
Patlamış mısır. Sen de bir kere çek yapmıştım böyle.
daha neler?
Bak Allah reklam geliyor ya. Aa belim kop top tutundu. Heh.
Durun arkadaşlar, bizde bir müsaade.
Tamam Hamza sıra sende. Oku bakayım.
Adım Alpay e, Alpacı. Okay.
Yanlış var mı?
Tabii ki de yok. Tabii ki de var. Çünkü ülke ülkesi farklı.
Şüpheli de. Dur tutuklama. Bunu da yap. Boya. Tamam. Şimdi ben tamam. Şimdi diyelim dur.
Tutuklayalım.
Hepsini yapalım. Boyayalım değil mi?
Evet.
Tamam şimdi Ahmet ve Mehmet'i çalalım. Ahmet, Mehmet gelin buraya. Ama Hamza sen de.
Mehmet, Ahmet, Ahmet gelin bakalım.
Ahmet. Geldi. Fa, fa.
Bak, e,
Yine ya reklamları sevmiyorum ya.
bak e, Ahmet'in e,
Ama bir zıplıyor bu.
Ahmet'in şeyi var. Ahmet'in e, köpeği var.
Köpek evet ama bir izledin değil mi çakal?
Evet.
Heh.
Bu sefer e,
Tamam bu bende de değil mi bu?
evet.
Selam ben Link King, yirmi üç yaşındayım ve örümcekle bayılırım. Bakayım yanlış var mı?
Onayla bence.
Yok. Muhteşem. Şimdi tarama yapıyoruz. Sen bir ben bir sen tarama yapıyoruz. O bu kostümü alalım mı? Çok güzel. Alalım bence. Tamam. Başa reklam ettireceğiz de neyse.
Zengin olacağız.
Tamam ilk bence ben yapacağım. Lan.
Kılıç bu. Hadi bunu yap.
Hayır at.
Neden?
Yok. Tutuklayamayacağız sonra. Yap. Ya bu sayılmaz ki değil mi? Hırsız. Ben su alacağım. Al sen oyna.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar, suyu aldım. Ala bakayım.
Hadi.
Oo burada ne var acaba? Hayır kafa. Ay ben bir su içeyim ya. Evet. E, arkasın. <coughs> Ahmet'e de mi yapıyorsun? Alo.
Hayır, bu Ahmet değil.
Mehmet'e. Tutukla. Tutuk.
Fotoğraf makinesi.
Tutukla.
Demek öyle. Tutukla.
Ahmet gel. O zıplamadı.
Dur lütfen. Oy.
Ahmet gelmedi. Güzel. Sen iki el oyna, birazcık oyna, ben su içeceğim tamam mı?
Tamam. Ahmet hep var.
Hmm.
Bu ne ya?
Çık çık.
Çıkayım mı?
Hayır hayır bundan çıkma. Sprey alacağız.
İyi, bekleyelim.
Hmm.
elli yıl sonra.
Susamışım ya. Arkadaşlar yetmiş abone olalım artık yani.
Evet ya. Hatta otuz bin olabilir.
Yok. Onay onayla bir şey yok. Su tabancası var.
Tamam tamam. Lütfen lütfen.
Ya bir şey yoktu ki. Çok hata var sadece. Ne lan? Lan bir şey yok sandım.
Örümcek.
Tutukla.
Tutuklamayın.
Ahmet gel.
Ha, lütfen. Onu alayım mı?
Hayır. Hayır.
Ama su tabancası ne için?
Bilmiyorum, belki patladı. Örümcek var, tutukla. Oh Ahmet gel. Oo güzel.
Eğer onaylasaydım kahretsin mi derdi.
Siparişine özel kırk T L indirimle
Aa, bu sefer sen kazandın ya. Zekanla hayırlı olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kendim oynuyorum. Emir de bakıyor.
Ben su içiyorum.
Evet.
Ona ya bunu. Doğru ne var? He, bir şey yokmuş. A Y K.
Yoksa kahretsin der.
Evet.
Ay, yok yok kahretsin demez.
Evet.
Bekleyelim.
İlk siparişine özel kırk T L indirimle onlarca, yüzlerce, binlerce ürün
Uy- uyuma zamanı. Evet.
Karnım şişecek.
market fiyatına kapına geliyor. Hadi hemen marketten sipariş ver.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz video çekeriz değil mi? Biz iyi bir adamız. Biz kötü değiliz.
Geldim. Kostüm aldık mı?
Bakalım.
Dur bekle. Almışız. Bu mu istiyorsun? Bu mu? Bu mu?
<laughs>
Bu mu? Bence bu daha güzel.
Ama Ahmet bu.
Ay Ahmet zaten Ah- Ahmetler zaten bunlar. Zaten Ahmet. Bunlar hepsi Ahmet. Sadece Ahmet'e kostüm alıyoruz. So ve bunu artık ben yapayım yani.
Sorun değil. Hayır hayır ben yaparım. Sorun değil. Ee, sorun nedir memur bey? Sahte pasaport.
İstedim. Ay, baba, dayı hayır. Al, dur buraya bas. Ah.
Ah yanlış pasaportu almış ona olmalıyım. Ha ha ha. Ne dediniz?
Lan bize bir şey yapıyor. Hı.
Ne? Hayır bunu yapamazsın. Uçağı yakalamam gerekiyor. Onu tutukla.
Ahmet gel. Gel bakayım. Ahmet bak kostümlü daha güzel olmuş bence, değil mi?
Aa.
Zaten Ahmet zaten.
Keşke polis olsa.
Ahmet artık palancaya başlamış.
Paylanço.
Bak evet.
Ahmet. Neden böyle yapıyorsun?
Ya işte Ahmet istiyor.
Çünkü e, ben...
Bakın arkadaşlar şimdi top sektiriyorum. Yoksa iki dakika bak.
Neyse herkes seni görüyor zaten. Zıplayan top bu sanki.
Ve birazcık ben oynayayım ya.
Tabii tabii oyna.
Bizim videomuz ama ben hiç oynayamadım. Aa şimdi Ahmet'in köpeği var. Bak.
Aa, dur dur ben yaparım.
Yok yok ben yapayım. Tamam tamam.
E, lütfen.
Ya ben senin yanına geçeyim ya, yandım burada. Atölye dol.
Seni gidi seni. Ne yapıyorsun bakayım?
Koku alıyor. Koku alıyor.
Özür dilerim.
Ay.
Aha, buralarda bir yerlerde. Demek buradaymış.
Ya mama sadece ya ona ya. Hayır sakın tutuklama.
Tutuklamayacağım.
Oyna anne.
Ben onu kırmak istemem.
Harika.
İlk siparişine özel kırk T L indirimle onlarca, yüzlerce, bin
Ben Hamza birazcık ben oynayayım ya. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız bu arada.
Evet ya. Bak nasıl.
Değil mi Hamza?
Evet. Sonra istediğimiz bir şey yaparız.
Hadi bakalım ben oynayayım birazcık. O para kazandık. Parada bir şey alamıyoruz ki. Ben zaten bütün paramı bütün her şeyi aldım.
Biz zenginiz ya.
Evet zengin fakiri. Hadi hadi. Son kez ben de oynayayım arkadaşlar birazcık. Çünkü yarım saat Hamza oynadı yani. Tamam.
Ad...
Ad Cemmet Barnt ve yirmi altı yaşındayım. Mekmiş şimdi sıkıntı yok değil mi? Şilli. Lan. Aa. Ahmet gel. Aa, bak işi geldiğinde bir şey olmuyor.
Yanlış yapmışsın.
Tamam yok doğru. Tamam biz videoyu kapatıyoruz arkadaşlar biz değil mi?
Evet.
Sonraki günde çekeriz tekrar.
Haydi size e, selamlar dilerim.
Dur girelim. <laughs> Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bay bay. Like atan abone olun.
Bizim videomuz bitti.
Sen de söyle.
Hadi like atın lütfen.
Hadi bay.